Merhabalar, her zaman olduğu gibi bir video anlatımıyla karşınızdayım. Bugün sizlerle dördüncü sınıf ve dördüncü video ile birlikteyiz, kesirler konusu. Paydaları eşit olan kesirleri karşılaştıracağız. Hatırlarsanız daha önceki videolarımızın birisinde paylar eşit olan kesirleri biz karşılaştırmıştık. Şimdi ise paydaları eşit olan kesirleri karşılaştıracağız. on birde iki, on birde üç ve on birde bir. Kesirlerini karşılaştırırken paydalar eşit olduğu için paylara bakılır. Hepsi on bir. Hepsinin paydası da on birdir. Hepsinin paydası on bir. O zaman paylara bakalım. Paylardan büyük olan en büyük, küçük olan en küçüktür. Sıralamayı ona göre yaparız. O zaman ne yapacağız? En büyük olan kaç? üç. O zaman on birde üç en büyük. Ondan sonra iki geliyor. on birde iki ondan sonra ve on birde bir de ondan sonra geliyor. Kemal ile Kaan okullarında bisiklet yarışına katıldılar. Kemal yolun yedide dördünü, Kaan ise yedide ikisini gitti. Hangisi daha çok yol gitmiştir? Evet, modelleyelim ve bakalım. Bir modelimiz var. yedi parçaya böldük. Neden? Çünkü paydalar yedi olduğu için. Evet, yedide iki, yedide üç, yedide dört, yedide beş, yedide altı ve yedide yedi. Şimdi bakalım. Evet, Kaan ve Kemal iki tane bisiklet var. Bakalım nasıl olacak. Öncelikle Kemal nereye kadar gitti? yedide dördüne kadar gitti. Kaan nereye kadar gidecek? yedide ikisine kadar. Evet. Hangi bisiklet en fazla yol gitmiştir? Kemal'in bisikleti. Neden? Bakın, Kemal'in bisikleti daha önde. O yüzden. Ne diyeceğiz? yedide dört büyüktür yedide ikiden. onda yedi, onda altı ve bir tam onda iki kesirlerini karşılaştıralım. ona böldük. yedi tanesini alıyoruz. Evet, onda yedi.
ona böldük. altı tanesini alıyoruz. onda altı. Evet, bir tamımız var, unutmayın. ona böldük. iki tanesini alıyoruz. bir tam onda iki. Şunu unutmayın. Tam sayılı kesir ve bileşik kesirler her zaman basit kesirden büyüktür. Bu bir kuraldır. onda yedi büyüktür onda altıdan. Şekilde baktığınızda görebilirsiniz. onda yedi küçüktür bir tam onda ikiden. onda altı küçüktür bir tam onda ikiden şeklinde söyleriz. Evet, bakalım Ahmet'in yediği poğaçalar iki tam dörtte bir, Sevim'in yediği poğaçalar yedi bölü dört, Ali'nin yediği poğaçalar ise altı bölü dört ve hangisi az yemiştir? Ahmet'in yediğine bakalım. bir, iki tane yemiş. Üçüncüyü de, üçüncüyü de dörde bölmüş ve bir parçasını yemiş. Sevim iki tam dörtte bir. Sevim ise iki poğaçanın dört parçaya bölmüş hepsini. bir, iki, üç, dördünü yemiş. üç de buradan yemiş. yedi tanesini yemiş. Yani yedi parçasını yemiş. yedi bölü dört. Ali ise yine dörder parçaya bölüyoruz. Ali'nin yediği miktar da bu kadar. Şimdi bakalım karşılaştırmalarımızı yapalım biz. iki tam dörtte bir büyüktür yedi bölü dörtten. iki tam dörtte bir büyüktür altı bölü dörtten. yedi bölü dört büyüktür altı bölü dörtten şeklinde söyleriz. Şekillere baktığınızda siz de görebilirsiniz. Tam sayılı kesir ile bileşik kesiri karşılaştıralım. bir tam altıda üç ve dokuzda altıyı karşılaştıralım. Birbirine eşittir. Evet, neden mi? Nedenine bakalım. bir tam altıda üçü bir şekilde bir tam gelir. dokuz bölü altıda bir tamı altıya böleriz. Hepsini alırız. bir tam altıda üçe bir şekil çizdim ve onu altı parçaya böldüm. üç tanesini aldım. Aşağıdakinde ise bir tam altı parçaya böldüm ve dokuza kadar sayacağım. altı saymıştım. yedi, sekiz ve dokuz. on ikide yedi kesrini sayı doğrusunda sıfır, yarım ve bütün ile karşılaştıralım. Bir sayı doğrumuz var. Çizelim. Evet, sıfır ve bir arası.
Yarım ve bir bütün ve sağ taraf diyelim biz ona. Bizim kesrimiz on ikide yedi. Sağa doğru giderse büyür, sola doğru giderse küçülür. on ikide yedi kesri sıfır ve yarımdan büyüktür. Bakalım sıfır ve yarımdan büyüktür, doğru. Bütünden ise küçüktür. Kesirleri büyük küçük olarak karşılaştıralım. on altıda dört mü daha büyüktür? on altıda bir mi? Tabii ki on altıda dört. dokuz bölü yedi mi sekiz bölü yedi mi? Tabii ki dokuz bölü yedi. altı bölü yedi altı bölü yedi mi? Eşittir. beş bölü dört üç bölü dört tabii ki beş bölü dört. on iki bölü on on altı bölü on tabii ki on altı bölü on. on beş bölü on iki on beş bölü on iki eşittir. sekiz bölü ikiler eşittir. dört bölü beş yedi bölü beş tabii ki yedi bölü beş daha büyüktür. dokuz bölü sekiz altı bölü sekiz de ise dokuz bölü sekiz tabii ki daha büyüktür. Bugünkü videomuz bu kadar. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın.